Hepinize merhaba arkadaşlar, Games değil de mini game, <laughs> bir mini games oynuyoruz ve mini games'in adı Sheep Quiz. Güzel bir oyun ve yanımda Tamer var. Hangi takımsın Tamer?
Merhaba. Ben yeşildeyim. Tam aynı takımdayız, hiç çıkma.
Nasıl aynı takımdayız?
Ben yeşilim, sen de yeşilsin.
Emin misin? Ben şu an yeşile bastım bir kere.
Evet.
Ee, bu arada skinlerimizi değiştirdik. Böyle Yağız M C'nin skinlerinden ile öne çıkarak böyle skinleri geliştirdik filan.
Olsan.
Tamer'inkini bir göstereyim.
Bak.
Aa, sen memelik mi yaptın?
Hı.
Vay be, ben yeni gördüm. Dur, vurma vurma. Tamer'in skin'i böyle, benimki de şöyle göstereyim size. Şöyle. Güzel oldu vallahi benimki de. Yağız M C'de e, yaz skin'i yapmıştı.
Fişek atıyor.
Biz de ona esinlenerek şöyle bir değiştire değiştire yaptık. Ben de en sevdiğim renkleri kullanarak yaptım ve yeşil takımımız ikimiz de. Oyunda güzel bir oyun. İşte, Mineplex serverimiz bu arada, onu da söyleyeyim. İnşallah kazanırız ve güzel map bu arada. Aha, oyun başladı. Oyunu hemen anlatayım size. Ortada chest, chest demişim şey. E, sheep de yani şey, sheep. Koyun yani. Ha, Türkçesini unuttum.
Lan vurdu. Vur şerefsize, vur vur vur.
Götürüyorum, iki tane geçirdim. Hayır! Lan! Sen bir şey.
Aldım bir tane.
Olun ya, götürdü. E, ortada şey neydi? Sheep şey oluyor, spawn oluyor işte. Onunla sheep'leri alıp kaçırıyorsunuz ve e, her karakterde gördüğünüz gibi sağda yazıyor kaç tane sheep oldu. Bizde kaç tane varmış? Bir. Biz griyiz. Yani greeniz. Şurada adam var. Biz yeşilleriz. Bakalım e, yellow'a giden bir tane. Aha, yel Tamer yeşilden bir tane getiriyorum ve böyle adamın base'lerinden kaçırabilirsiniz şöyle.
Lan şerefsiz hile.
Ve bir tane basınca adam bizden kaçırmış. Ben de onlardan kaçırdım. Bir şey kaybetmedik Tamer. Kazanmadık da.
Kırmızıya gidelim.
Oğlum hiç kalmadı bizde. Lan bu niye çıktı? Adam var yukarıda, vay ibne. Seni keseceğim. Yakalarsa bu okçularda filan kit seçebiliyorsunuz böyle. Tamer adam. Şu adam daha deminki oyunda da vardı. Ve oyunu da güzel sarıyor valla. Of, kestim. Mavide hiç kimse yok ya. Gidiyorum ben Tamer yeşile. Ay sarı.
Ben mavideyim.
Kırmızıya gittim. Oh kırmızı.
Ölüyorum.
Kırmızıda kimse yok, alıyorum hepsini.
Ah. Kırmızı bastı bize, aldı.
Tamer hepsini alıyorum kırmızıdan. Üç tane getirdim.
Lan mal biz. Bizim adam vuruyor bizim koyunlara. İhanet ediyor.
Bizim hayır Tamer bana vurmasın, Allah aşkına vurma. Tamer koru. Tamer ya. Sıçarım onu ağzına.
Al onu, al, kaç kaç kaç.
Yanıma gel, yanıma.
Kaç, arkandayım.
Gel, aa geliyor. Ha sen bir şey. Uf çok birinciyiz. Birinciyiz. Kırmızıdan çok fena fetiş yaptım.
Bizim adam ihanet ediyor. Koyunlara vuruyor, dışarı atıyor.
Şerefsiz o işte. Kes şunları, kes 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 kes. Oha bana, oha benimki bana da vuruyor. Aa kırmızıymış bu, bizden değildi. Gel ağzını sıçtım. Oh cici. Kırmızıya girdim. Ya Tamer kırmızıya girelim gel.
Dur bekle, kırmızı geldi bize.
Bir adama rekt atacaktım da gelmedi. Hayır rekt atacaktım demişim.
Bak adam kaçırıyor.
Hayır öldüm be. Adamın kılıcı vardı. Kaçır kan kılıcı olmasa alırdım yüzde yüz. Alıyordum be. Sağda time left var bu arada. Ee, iki buçuk dakikamız var. İki na- Aa oğlum. Bütün hepsi dışarıda.
Kaçırdılar dedim ya.
Tamam be.
Defans yapak olsan dur.
Dur bekle yaparız. Gel şeye girelim, sarıya. Ben ikisini de kesiyorum sarıdan.
Mavi geliyor, mavi geliyor. Mavi geliyor, ölüyorum.
Tamam, sarıyı aldım, bir tane sarıdan aldım. Sakın bir tane bile kaçırttırma bizden.
Öldüm lan, öldüm ma. Beyze gir, Beyze gir, öldü. Kaçırıyor adam. Lan kaçırdı.
Ben de bir tane getirdim.
Adam iki tane kaçırdı.
Al, yakaladım adamı. Helal helal helal, al bütün çipleri.
Lan sarı geldi.
Lan gidin oğlum. Dışarıda da vardı bir tane. Hadi kes.
Oha lan makro adam.
Tamam. İşte dışarıda.
İki dakika var.
Hadi iki dakika. Aa, mavi geliyor. Hı. Alacağım mavi şimdi, ikisi kapışsın. Clean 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 up. Clean up.
Kırmızıyı basmak lazım ya.
O, Tamer gel yanıma gel. Ortadayım, koru. Oha ya Tamer. Yürü yürü, ben alacağım onu. Sen yürü, sen kaç.
Vur lan koru. Vur. Mal vursana be.
Tamam adam bizde. Aldık aldık helal. Biz de oluyorum oğlum ya. Adam geliyor sağda. Aha.
Mavi geliyor, mavi geliyor.
Kaçırttırmam.
Lan mavi geldi. Öldüm lan, gelin.
Ne öldü? İbne.
Olsan Beyze gel. Öldüm, adam kaçırıyor.
Tam önüne. Mavi suyun altında, suyun altında mavi. Mavi hiç yakalayamadı lan, yazık, bir tane verek. Öldün mü, ne oldu? Kestim. Gel. Üf, oyun çok fena sarıyor ya.
Kırmızılara bak ya. Kırmızıyı patlatak yürü.
Biz yedi kişiyiz ha, söyleyeyim.
Mal onlara bak. Aa onlarınkini çaldılar dur.
Tamer kırmızı. Adam makro mu değilmiş, tamam. Ben ortadayım tamam, koru beni istiyorsan. Uh, kırmızıdan sarı kaçırmış bir tane. Bir tane değil doğrusu, bir iki tane. Oh gel, aa, hemen geldi lan kucağıma.
Kaç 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 kaç.
Geldim.
elli saniye kaldı, gir.
sekiz oldu oğlum. Adama yani nasıl gelsinler aslında. Sarıyı çok fena aldılar götürdüler. Kırmızılar sarıyı götürdü lan. Bizimki de orada. Kırmızıya dalıyor. Dal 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 dal, hepsini al.
Sarı geldi.
Tamer hepsini aldım, geliyorum. üç tane, iki tane var. Tamer iki, iki tane var bende.
Öldüm, vur vur vur.
Oo bir tane daha aldım.
Lan sarı patlattı bizi.
Tamer ben de üç tane getirdim. Adama vuramam şu an. Hiçbir şey kaybetmedik biz, yedi tane olduk. sekiz tane. Yürü yürü Tamer yürü. Hadi. Sıçtık oğlum senin ağzını biz burada. Salak. Tamer aldım götürüyorum ikisini de.
Gel.
Arkamda.
Aha kırmızı geldi.
Hay sizin ben. Lan ne oldu?
Vur.
Sarıdan gitti.
Lan vur.
Aha iki tane ben aldım, kaçırıyorum.
Lan vur şuna.
Lan adam vurdu okla.
Ay ananı be.
Kazanmadık. Ulan tam götürüyordum, adam vurdu biliyor musun?
Vallahi.
İki tane mi ne getiriyordum ben tam. Ulan var ya ne güzel sarıyor ha. Bir elde atalım hele, ondan sonra videoyu bitiririz. Oyunu hiç durdurmayacağım. altmış saniye. Tam hangi takımdasın? Ben de mavi diyeceğim.
Mavi.
Ben ortadayım. Nasıl, hangi takım olacağım?
Yeşilsin, dur ben yeşile geleyim.
Gel. Çok güzel skinler var ya.
Tıkladım, geleceğim inşallah.
Ay.
sekiz tane T N T geldi olsan sana.
Bana da. Ha, bana gelmiş zaten.
Sana dedim.
Evet, şuradan T N T, T N T.
Oğlum altı kişi kaldık, oyun başlamaz. Yeter bir oyun ya.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Evet zaten sarıyor. Oyunun altta bulabilirsiniz linkini, değil tabii ki de. Ee, hangi serverda, Mineplex serverındayız. E, video için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla mini games gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Ve yeni skinlerden memnunsanız alta yorum yazmayı unutmayın. Benim güzel oldu daha. Benimki daha güzel. Bay bay.
Ben daha güzel.
Ben zıplayayım, sonra videoyu bitireyim. Bay bay.